Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Çorum Sungurlu Oğlaközü köyündeyiz. Biz size domates bahçemizi göstermek ve tanıtmak istedik. Şöyle domates bahçemize giriş yapalım. Arkadaşlar, burada kayısı ağacımız bulunuyor. Kocaman arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada da armut ağacımız var. Biraz küçük tabi ama armutları kocaman. Şöyle. Şu alt tarafta kocaman bir armut var. Şöyle. Bir sürü kocaman kocaman armutlarımız var. Burada da ceviz ağacımız var. Şöyle ince ince olan. Şöyle göstersin arkadaşımız. Burada ceviz ağacımız var. Aynı ceviz ağacından burada da var arkadaşlar. Şöyle cevizleri daha olmamış ama. Arkadaşlar, adı üstünde dediğim gibi domatesli bahçemizde domateslerimiz de bulunuyor. Şöyle domateslerimizi de göstermek için aşağı doğru inelim. Evet arkadaşlar, aşağı inmiş bulunmaktayız. Burada domateslerimiz var. Domateslerimiz kızarmış. Bazıları kızarmış, bazıları kızarmamış. Kimisi turuncu. Şöyle biraz yaklaşmak da istemiyoruz. Çünkü domateslerimizin altı daha yeni sulandığı için, çamur olduğu için bir de bu tarafa doğru pek yaklaşmak istemiyoruz. Şuradan arkadaşımız büyüterek göstersin. Burada bostanlarımız da bulunuyor. Şöyle büyük büyük bostanlarımız da var. Bazı zaman burada kelek de yetişiyordu. Keleklerimiz de vardı. Şöyle. Bir de arkadaşlar burada eriklerimiz de var. Eriklerimiz de şu taraflarda, arka taraflarda. Arka taraflarda pek gitmek istemiyoruz. Orada da bir sürü çamur var. Ama eriklerimiz çok olgunlaşmış. Annelerimiz, babalarımız, dedelerimiz falan onları topluyorlar. Arkadaşlar, bir de ben size bu üzücü haberi vereyim. Biz bugün gidiyoruz arkadaşlar. O yüzden dedemiz falan bize erik toplayacaklar. Onlar orada erikleri topluyorlar.
Ağaçlarımız da böyle. Şu ağaçta yine cevizlerimiz var. Şöyle. Aa, elime geldi. Arkadaşlar cevizler çok güzel kokuyor. Cevizler meşe ağacı gibi kokuyor biraz. Şöyle gidelim. Burada da odunlarımız var. Biz bir kere burada ateş yakıp piknik yaptığımız için burada da bir sürü odunlar var. Tabi ateş yaktığımız yer arka taraflardaydı yine. Burada da arkadaşlar çok çamur var. Gördüğünüz gibi ayakkabımın altı çok çamur olmuş. Arkadaşlar bir de ben abimle bir kere üç yapraklı yonca görmüştük. O hala orada duruyor ama şu an orada bir sürü çamur olduğu için oraya gidemeyeceğiz. Böyle burada da yani bitkimiz bulunuyor. Dikenli bir ağacımız. Ne ağacıydı pek hatırlamıyorum ama abim belki biliyordur. Abim de sanırım bilmiyor. Böyle bir ağacımız bu da. Biz arkadaşlar bu ağacın ne olduğunu bilmediğimiz için belki sonra adını falan buluruz. Açıklamalar kısmına yazarız. Burada da bir ağacımız var. Bu da azıcık büyümüş. Bu da sanırım ne ağacıydı onu da pek hatırlamıyorum. Armut ağacı bu da. Arkadaşlar burada bir de sivrisinekler çok var ama sivrisinekler sabah olduğunda çıkmıyorlar. Akşam olduklarında çıkıyorlar. Sivrisinekler ama bende çok çok iyi ısırıyorlar. Vallahi arkadaşlar beni ısırdıklarında ısırdıkları yerlere şişiyor falan.
Burada da yine armut ağacımız var. Ama armutları yine olmamış. Çoğunu toplamıştık zaten. Burada da yosunlanmış bir taş bulunuyor. Yosunlanmış. Şimdi arkadaşlar eriklerin olduğu tarafa doğru gidip videomuzu tekrar açıyoruz. Şimdi arkadaşlar eriklerin olduğu yere geldik. Burada bir kova eriğimiz var. Şöyle. Çok ağırmış. Dedem ve babam erikleri falan topluyorlar. Böyle arkadaşlar eriklerimiz turuncular. Arkadaşlar dediğim gibi inşallah beğenmişsinizdir. Videoya abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.